İnsani Yardım Vakfı Başkanı Bülent Yıldırım, AKP ve İsrail ilişkilerini normalleştirme girişimlerine tepki gösterdi. Yıldırım, Türkiye halkı İsrail'in ne yapmaya çalıştığını iyi biliyor. PKK'nın arkasında olduğunu da biliyor. Yeri geldiğinde Türkiye askerini de vurduğunu çok iyi biliyor dedi.
Büyükelçileri atamak için gayret etmeyin. Bu iş bitmiştir.
İnsani Yardım Vakfı Genel Başkan Yardımcısı Bülent Yıldırım, Mavi Marmara davasının görüldüğü Çağlayan Adliyesi önünden hükümete böyle seslendi. Yıldırım, İsrail ve Türkiye arasında ilişkilerin normalleştirilmesine itiraz etti, sert sözlerle eleştirdi.
Onun için bu şımarık İsrail'e
Menfaat ve çıkar ilişkilerinin olduğunu söyleyen Yıldırım hükümeti uyardı.
Türkiye halkı İsrail'in ne yaptığını çok iyi biliyor. PKK'nın arkasında olduğunu da çok iyi biliyor. Sırası geldiğinde Türkiye askerini vurduğunu da çok iyi biliyor. Doğu Akdeniz'de Mavi Marmara'yı da vurduğunu çok iyi biliyor.
Davanın geldiği aşama hakkında bilgi veren avukat Cihat Gökdemir, İsrail'le yapılan görüşmelerin davanın bitirilmesi amacıyla yapıldığını savundu.
Özellikle Batı'nın baskısıyla iki ülkenin Orta Doğu'da yeniden normal diplomatik ilişkilere dönmesi için yaptığını sandığınız görüşmelerin birçoğu aslında bu davaların bitirilmesi amacıyla yapılmaktadır. Bu tür girişimlerde bulunan, bunu ümit eden diplomatları ve bürokratları buradan uyarıyoruz. Hukuki alanda asla bu davaları engel olucu adımlar atmasınlar.
Çağlayan Adliyesi'nde 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen 11. duruşmada 5 müşteki daha dinlendi. Duruşma ertelendi. Mavi Marmara saldırısında öldürülen Cengiz Akyüz'ün oğlu Furkan Akyüz, Gazze ablukası kalkmadıkça tazminat masasına oturmayacaklarını söyledi.
Kadar Gazze'ye elektrik, su, ticaret, doğalgaz verilmedikçe biz o tazminat masasına oturmayacağız.
31 Mart 2010 tarihinde İsrail askerleri Gazze'ye yardım taşıyan gemilere uluslararası sularda çıkarma yapmış, 10 kişi hayatını kaybetmişti. Davada dönemin İsrail Genelkurmay Başkanı'nın da aralarında bulunduğu 4 komutan azmettirici olarak yargılanıyor.